Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gününüz hayırlı, bereketli, uğurlu olsun diliyorum. Ben nereye gidiyorum arkadaşlar? Ben yine bahçelere gidiyorum. Gördüğünüz gibi. İlk önce bahçelikleri bir ıslatayım dedim ama bakayım, ha bu tarafta kayınvalidem var. Kayınvalidem ne yapay? Ondan sonra çıkarım yukarı. Bahçeliklerden de zarzavat toplayacağım. Bakayım ne var ne yok. İlk önce böyle aşağı doğru gidelim. Yarın sabah yine toplayacağım bu bostanlı. Var mı fasulye? E niye olmadı? He? Acaba benim var mı ha burada fasulyem? Var mı benim fasulyem ha burada acaba? He? Ha. Aha. Ha bunda fasulye var ama. Bunu Ayşe Kadın diye aldım ama. Islattıydım onu dün akşam mı, önceki akşam mı ne? Elle fiskilen ıslattım onu. Kayınvalidemle sohbet ediyoruz arkadaşlar. O bahçelerde dolanıyor. Şöyle. Hanısın kız? O aşağılarda dolanıyor. Geli şeyden, yolculuktan geldi ya, tarlaların son durumlarını öğrenmeye çalışıyor. Şimdi bahçeliklere fasulyelerim var mı bakayım. Ben de indim bahçeye yemek yapmak için. Fasulye toplayayım. Kapattım suyu ben. Aha. Çiçek var bunlarda ama fasulyeler. Bir yemeklik bulabilsem ha bunda.
Ha buna bak abi, hep çiçek.
Ya bu kadar çıktı patates ya.
Ha, bunlar
Çiçek ama onları da düştü ya, onlar kaldırılacak. Hep kırıldı, ok tutar mı onu?
He?
Tutmaz onu ya.
Ha, gel öyle bir tutalım.
Ha, kaç tane var burada yaslayacağım ha. Öteki de kırılacak şimdi yaslarsam. Kaç tane var burada? Aa. Ne? Ne diyorsun?
Yok, niye? Trabzon'a baksana evi. Ha böyle çıkacaksın dışarı.
Hatun şeyden geldi ya arkadaşlar.
Kız niye?
Kollarını da seni uyanlarda sinek sokmadı mı?
Baksana. Kız bu nedir?
Morardı kolları ya. Bagay kollarına yinedir kız.
Güzel kollarım
Belki serum <laughs> serum takmışsındır belki.
He.
He.
Dudaklarım aynı, kollarım aynı.
Ha buraya su tutsaydın azıcık. Ha bu fasulyeliğini.
Düşüyorum yüzümün üstüne gidiyor. Ha o şahiye gene iki defa düştüm ha.
Oraya da iyi indin, yılandan korkmadın.
Yılandan da korkarım. Atayırım ha böyle şey çubuğu vuruyorum bu yana bu yana bu ne?
He, acaba kim öldü?
Acaba kimiydi o ama anlayamadım.
Biri kalp krizinden ölmüş arkadaşlar. Ha şimdi haberi geldi ama kim öldüğünü bilmiyor. Acaba bu köyden mi?
İşte bilmiyorum.
Patates çıktı değil mi?
He.
Bak serin burası yine.
Bura gene serin melek değil. Oy anne yana. Sen akıllıydı diyecek. Kaçtın gittin.
O kadar mı sıcak kız? Anne oturduğun yerde terliysin.
Kim? Oy, ben de nefes alamıyorum abi.
Ha aşağıdaki kavak kimin?
Bizim.
Ha. E oraya şey de diktiydi.
İsteyim mi?
Ha.
Gideceğiz.
Ha. Ama Trabzon'un güzelliğini göstereyim size.
Ağzına baksın.
Trabzon'un güzelliği ha böyle.
Gelirsen yarın gidelim.
Gidelim. Gidelim, hasta bakmaya gidelim diye.
Hastamız var.
Yengemiz hasta. Bunun elticuğu hasta. Gidip bakalım onu diye evinde.
Haberlerimi göstereyim ona.
O senden daha kötü ama.
Oo, oo.
O senden daha kötü.
Büyük pada ay gelsin kessin. Çok büyük patatesim var. Göster.
Ama niye? Allah bereket versin. Niye? Aa bunu da kesuk ama.
Kesti.
Buraya basar yeri.
Onları ayır da hemen ye. Bu ziraat mı diktiydin buraya?
Kız sen vergili patatesi çıkar. Dünyanın patatesi. Yok, 60 milyon da borcum var.
Borcu da var kadının. Çok büyük borcum var. 60 lira.
60 milyon da borcum var.
60 milyon dedin, 60 milyar oluyor o zaman.
He.
60 bin lira. 60 lira yani.
O kadar borcum olsa aklım üşüdü.
Ha şimdi var ya gerçekten daha orada var ya mezgit yanır ha.
Mezgit.
Ha o tutanlar ne acaba?
Bilmiyorum. Ne
Ha neyi pek?
Mezgit işte şey istavrit onlar ne tutacak?
Anne al onu.
Nedir o?
Nedir o?
Pahalı.
Nedir o? Derler.
100 milyona mı? Koptu şeysi. Ha, kesmeli.
Bir şey de dayanmay ki alıysın da. 2 gün sonra hemen yırtılıyla. Bak biz ne kadar güzel yerde oturuyoruz. Trabzon'a karşı.
Bahçenin için.
Bahçenin içinde Trabzon'a karşı oturuyoruz. Sohbetimizi de ediyoruz arkadaşlar. Ben fasulye göğe toplayacağım da yemek atacağım üstüne.
Ne yemek?
Fasulye yeme. Fasulyeyle dolma yapamam ya oğlum. Fasulye yeme atacağım üstüne.
Şey yok mu biber? Dolma biber.
Ben yağmur yağdı ya o zaman kopardım.
Dolma yap.
Dolma da biber de var, yapayım mı isterseniz?
Yap.
Yer sıra ye bunu.
Dolma biber yap.
He, bir tabak fasulyeyle patatesli karışık yemek yapayım. Bir öyle birkaç tane de dolma atayım üstüne, yersiniz.
Hayır, dolmayı ayrı yap.
E tamam, daha ayrı <laughs> olacak. Ayrı tencere.
Fasulye pişirmeyecek o niye olur?
Sen onu mu canın çekti? He?
Evet.
Dolma canı çekti. Ne yapsın uşacığım? Ha bu kadar mı patatesin çıktı?
He. He.
Çok
Demek ha böyle pişirmeden meleğe dedi. O ateşi de.
Hı.
Anne bugün ne?
Bugün oğlum
Çarşamba.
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 He. Yarın perşembe.
Cuma, cumartesi, pazar.
Ha, ne iyi hesaplıyorsun?
Pazartesi,
Gitmeye hesapla.
Pişiyi hesaplıyorsun.
Salı, çarşamba.
Gidecekler tatile ya. Tatile hesaplayla.
7 gün kaldı
Nereye?
Tatile.
Yok denize şimdi, ben gidince denize gitmeyeceğimiş.
Ya o ben sen gidince gitme de geldi mi ne yaparsa yapsın. Ne yaparsa da değil istemiyorum. Deniz nedir ya? Hep yılan dolu. Dişlerler adam.
Ben bu sene bir kere mi gittim denize? Çağrı Erol kaç kere gittik?
Ha bu. Ha bu şey oldu ya.
Üç kere falan.
Yok yok, bir Osman dayınla gittik. Bir de Nurcan teyzenle gittik de. Üç kere gittik denize. İki kere gittik. Üç kere de değil. Dedim tatile gideceğiz. Denize gitmeyelim. Bir ara bulup da denize de gidemiyorum. Hep iş.
Bu yanda gidersin tuzlu.
Zaten ben ilk denize girdiğimde dediydim ki bu ne kadar tuzlu. <laughs> Ben alıştıydım <laughs> şeye, bizim oraların derelerine. <laughs>
Şey. Hani okudu oğlum.
Arkadaşlar şimdi patatesi toplayacak. Erol çabuk çabuk babaannem patatesini topla da. Hadi oğlum. Kırmızı patatesleri göstereyim size arkadaşlar.
Ben nereden türündü burada?
Burada herhalde bıraktın onu.
Annem kebabı.
Ama abının haşlaması güzel yanır da kestiniz.
Bak. Kes ha bunda da
Ha, kesuk. Abının patates haşlaması olacak. Bir de turşu olacak. Bu da kesik ha.
turşum var. Ha buraya.
Haşlayı yiyeceğiz.
Hiç iki bidona bile turşum var, hiç bozulmamış. Lahana.
Sen de ne zaman yaptın onu?
Lahana ama ne oldu hiç haberim yok. Şey, biber melek yedirmedim pirin.
E Verba'da gideyim.
He?
Verba'da gideyim.
Turşuyu almayla, kokayla arabada.
O hiç fark etmez onu.
Dedi ki, o ne dedim, kokay diye dedim, ondan şey etmedim. Dedi ne kokması dedi.
Ha bunu atayım mı?
Kız patates hevesliydin, patates haşlaması. Uşakları yemeği. Bir tane haşlayı da yemedik sana.
Biz şimdi gidince haşlayı da yiyeceğiz orada patates haşlamasını. He.
Alı gidebilirsem turşumu paslarım, alı giderdim birini. Ama o hırkasını unutmuşum.
Hırgasını.
He. Soğukladım onu giy. Fabrikadan onu verdiler.
Olsun, götürürüm onu.
Ha bu ne atılıp eski.
Erolcuk patates toplay.
Erolcuk patates toplar. Erolcuk ne kadar fenasınız siz.
Ona kadar fena o bu yazın benim kafamı yediler kafamı.
Anladın mı? Siz ne kadar fenasınız siz.
Onlar çok iyiler.
He? Erol'la çok fena. He?
Kabuk.
Burayı keser gerisini haşlanır, kavrulur.
Onlar hemen yiyor.
Benim şimdi balığım vardı dolapta.
He.
Sana dedi, hafta neydi?
Ne yapacak? Aa, oldu akşam. Biz burada otura otura akşama ettik arkadaşlar.
Yalçın'ı. Yalçın.
Kalkalım şimdi, ben dolmalık biber toplayayım.
Ne buçuk ha bunları oğlum?
Bunlar da toplasınlar patateslerini.
Oğlum anahtarı koyma.
Ben de daha kalkıp ama bahçe işini bitireyim de arkadaşlar.
Ha.
Ben gideyim. Erol dolma istedin de.
Yemeğin yok.
Benim yemeğim yok evde. Yemek yapayım. Dolmalık biber de toplayayım ha buradan arkadaşlar. Aha. Var mı dolmalık biber bakalım şimdi. Aha. Dolapta da vardı dolmalık biber. Katarım onlarla arkadaşlar. Şöyle. Güzel. Ha, burada da otlar var. Ha, bu otlardan bir kurtulamadım. Aha, otlar yine. Aslında yarın sabah biber de toplasam yarın sabah bir daha bahçeye inmem biber toplama. Erol, o sepeti getir beşim oğlum. Toplayalım seninle birlikte.
Bunlar da olmalı.
Dolmalık biber. Birkaç tane hemen pişirelim.
Aa, burada da var.
İnceleri alma. İrileri ben alayım.
Bunlar.
Küçük mü onlar?
Bu.
Küçüğe benzedi.
Aldım bunu.
Otlar da hemen kobayla. Al onlardan anneciğim.
Biber.
Nasıl?
Biber.
Ha, o tarafı toplamayın.
Aa bak.
Orası kapıya biber. Bak burada da var.
O. Tamam.
Aa, orada da bir tane var. Bak ha onda.
Ha bunun.
Ha onda bir tane var bak.
Alsam.
Onu al git peşine.
Hayır, öbür tarafı nasıl geçtim?
Aha. Patlıcanlarım da çıktı kız. Gel. Gel.
Tamam, birkaç tane de sivri biber alalım. Yarın sabah kızartırım.
Al ben toplayayım.
Gel.
Çıkarması güzel oluyor.
Gel, bu hemen toplanır zaten.
Ne kadar?
Sivri değil, Charleston biber.
Ha, bunlardan mı?
He? He, onlardan. Şöyle.
Rengi sarıya yakın.
Sarıya mı yakın?
Ben toplaya toplaya gidiyorum.
Gel.
Aa bak.
Gel.
Ben ne yapardım biliyor musun?
Ne?
Her tarafa çeşitli çeşitli böyle şey dikerdim.
Ne?
Böyle meyve sebze.
Öyle yapıyoruz ya biz şimdi.
Hayır. Diyelim 5 kazmalık yere bir tane dikerdim. Sen ha bu biberli kadar bir şey dikerdim. Öyle Giderdim dikme dikme.
Haydi. Haydi.
Aha burada da vardı. Aha burada.
Al onu da.
Geç anne. Daha yok sanki. Olmadı.
Aha.
Patlıcanın var mı?
Patlıcanım değil de. Ha, bundan da toplayalım.
Kalsa.
Bundan da bir güzel pırasa tavası yapalım. Yersin de.
Hı hı.
Sen seversin pırasa tavasını.
Mısırlar da olsa.
Fasulye işi kaldı. Uşakların yemeyeceğini yapayırık.
Yepyeşil. Bu ne? Patlıcan mı bu?
He. Aha.
Patlıcanla ne yemeği yapılır?
Patlıcan kızartması yapılır, musakka yapılır, karnıyarık yapılır, imam bayıldı yapılır, kebap yapılır. Patlıcan yani kullanılır yani.
Biber her yerde kullanılır.
Şakşuka yapılır.
Yani.
Ya aklıma gelenler ilkler onlar yani.
Anne, haşlanmış mısır mı, közde mi?
Haşlanmış.
Bence de.
Közde ki güzel yem.
Ha bunu mısır unundan kızartacağım. Tava yapacağım.
Babam diyecek bu kadar yemek ne yapacağız?
Onları gidince eve diyeceğiz onu. O acıkmış geliyor eve ama.
O da var. Bu kadar yeter mi?
Tava yapacağız ya mıs şeyi. Azıcık daha alalım, tam bir tava olsun.
Bu ne?
O onun tohumu. O pırasa tohumu ha böyle bak ha. Pırasanın tohumu o işte.
Onu dikince böyle büyüyor mu?
Onu ekiyoruz. Ektikten sonra fidan oluyor. Fidanını dikiysin bir daha çekiysin, dikiysin, böyle pırasa bahçesi oluyor.
Bayağı da topladık biz. Vişneler de olsa.
Vişne zamanı geçti.
Şu ne ağacı?
Hangisi?
Şurada bir tane var.
O kavak.
Kavak.
Aha.
Kabak ağacı da bayağı büyük. Bayağı da ağır oldu.
Haydi şimdi. Gel abini de koyalım. Aha. Bahçenin bereketini topladık değil mi oğlum?
Hı.
Haydi anneciğim şimdi.
Taraftan mı?
Bahçeden bereket o hiç dökmeden gidiyoruz, tamam mı anneciğim? Patlıcan da var ama orada bir tane de patlıcan var oğlum. Alalım onu. Büyüyüp de şey olmasın.
Bayağı topladık anne.
Aha. Bir tane patlıcanımızı da aldık. Bakalım daha var mı? Bak bakım yapınca hemen oluyor. Boş yere mi dolanıyorum ha burada arkadaşlar?
Birkaç gün önce hiç yoktu.
Hemen. Ha burada bak. Geçen sana gösterdim daha orada. Bak ne kadar büyüdü.
Hı. Hadi.
Al da patlıcanını. Arkadaşlar ben işleri hallettim. Erol dökü dökü gitme, tamam mı anneciğim?
Hı.
Ben işleri hallettim. Dönelim geri şimdi. Ben yemeklerimi yapayım. Size de izlediğiniz için teşekkür ederim diyeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.